Meriç Parkı'nda düzenlenen U yirmi üç Avrupa Kürek Şampiyonası bugün ekipman test sürüşleriyle başladı. Şu anda sporcular suya indi ve kürek çekmeye başladı. Dediğimiz gibi yirmi sekiz ülkeden altı yüz sporcu var. Şu anda sporcular teknelerini küreğe indirdi sabahın erken saatlerinde. Evet, suyun üzerinde kürek çekerek antrenmanlarına bir anlamda başladılar. Test ediyorlar sahayı da. Tabii yarın başlayacak yarışlar, e, elemeler, e, bir üst tura çıkan sporcularsa, tak, e, ülkelerse, ülke sporcuları ertesi gün final yarışlarına katılmaya hak kazanacak. Evet, farklı farklı ülkelerden sporcuları görüyoruz. Biraz önce Romanya'dan vardı. İsveç'ten, işte Fransa'dan, İtalya'dan sporcular geldi. Meriç'te şu anda bir anlamda antrenmanlara başladılar diyelim ve yarışları e, baz medyadan, yani bu ekranlardan biz de bu heyecanı vermeye devam edeceğiz diyelim.